Evet, hazırlandık. Gezmeye gidiyoruz kızımla.
Evet.
Misafirliğe gideceğiz. Kızım azıcık şey. Ay bakar mısınız? Evet.
Şu evin aynısı.
Ay ay sofralar çoktan kurulmuş.
Çok güzel hayalimdeki ev.
Böyle. Balkona da bakalım.
Hayalimdeki evin tıpatıp aynısı. Buralar olacak bende.
Hayalindeki ev.
Bu taraflar olacak.
Baksana çok güzel.
Sen hala gelmiyor mu?
Tamam. Gel kızım. Sen kaç bak. Ay şu manzaraya bakın. Gündüz yetişemedik buralara. Buralara gündüz yetişemedik. Ama ev çok güzel. Manzarası. Balkon. Buradan
Anne manzarayı çeke çeke doyamadın mı?
buraya kadar. Çeke çeke doyamadım ben.
Aa, bu tarafta var.
Ay.
Selam.
Gündüz yakalayamadık. Neyse. Yakalarız inşallah. Evet, dediğim gibi burası mutfağı. Mutfak. Her şey harika. Perdeler yaptırmış. Süper. Evet. Burası ayrı bir oda. 3+1. Kızımın hayalindeki evmiş. Kızım çok beğenmiş. Arkadaşımızın evine bayılmış. Komşular falan da geldikti. Evet, burasına kurutma makinesiyle şeye koymuş. Çamaşır makinesini koymuş. Çok da güzel yapmış kapaklarını da. Her yerini özenle yaptırmış. Evet, burası normal tuvaleti. Burası normal tuvaleti olmuş. Yine burada da gözler. Evet. Şurası banyo.
Evet. Burası banyosu. Çok güzel. Arkadaşımızın yeni evi. Evet. Şeyini açmayalım dolabını. Gerek yok. Evet. Burasını misafir odası diye düşünmüş. Arkadaş buraya misafir gelirse diye hepsini hazırlamış. Çok güzel. Evet. Burası da yine ayrı odası. Evet. Evi çok güzel yaptırmış. Harika. Günaydınlar efendim. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Ha, beni sorarsanız iyi değilim. Bu gece 2 saatlik bile uykum yok. Kendime bir kahve yapıp en azından bir ayılayım diyorum. İlk defa yemek yemeden bir kahve içeceğim ama gözlerim artık iyice uyku haline çöktüğüm için mecburen bir şey yapmam lazım. Bir an önce uyanmam lazım. Ve tekim. Tek olduğum için de bir şey de yapamıyorum. Ve nasıl diyeyim? Akşam ne oldu ben de anlamadım. Gezmeden geldik, saat 10'da zaten çıktık oradan. Fazla oturmadık. Geldim, ay bir şey yineyim. Uyurum sandım. Saat 11'de güya yatacağım. Önceki günde konserve falan yaparken de biliyorsunuz yine uykusuz dedim de. Videoda bahsettim mi onu bilmiyorum tabii ki. Uykusuz kaldım. Saat 1.30'da 2'de yattım. Kendimce güya erkenden yatarsam uykumu almış olurum dedim. Nerede? Tam beter oldum. Uyku hep gitti. Bütün de yapmadım kahvemi, yarım yaptım. Bu gece hiç uyuyamadım. Sabaha kadar. Annem de uyumadı doğru dürüst. Kadını, ona ne olduğunu da bilmiyorum. O da uyumadı. İkimiz de beraber bakıyorduk artık. En azından şunu içersem yemek hemen yemeyeyim diyorum. Sağ olsun arkadaşımız bayağı şey yapmıştı. Yedik. Bu yemek de beni şey oldum. Çok fazla yemişim çok. Güzeldi çünkü her şey. Sağ olsun. Neyse inşallah bugün de atlatırım. Akşam da köye gideceğim Allah izin verirse. Orada da uyumaya çalışırım artık. Akşam erken yatmaya çalışırım. Sabahleyin çünkü fındık toplayacağım.
Bilemiyorum işte, gözler artık daha taşımıyor beni. Çok yorulmuşum bir de. Tekim. Daha da yorulmuşum. Bakalım. İnşallah kahve iyi gelecek. Evden biraz görüntü aldım. Çok güzeldi evleri yalnız. Arkadaşımızın evi çok güzeldi. İlgi çektim. Erken saatte gitsek daha güzel görüntüler varmış. Dedik sahili, denizi görüyor. Çok güzel dedi. Ay, ne yapalım? Geç kaldık. Benim zaten 6.30-7'ye doğru anca kapatabildim burayı. Bu akşam herhalde biraz daha 6.30'da çoktan kapatmış olmam lazım. Çünkü gideceğim. Allah izin verirse. Yarın bir bakalım ne olacak. Fındığımıza bir başlayalım. Tabii Özgür başladı bile çoktan. Ben de bir tane küçük bahçemiz var. Oraya gideceğim. Öbürü de çok büyük sayılmaz ama burası daha küçük. Bugün zaten oraya gidecek Özgür. Biraz orayı alacak. Ben de gidince birazını daha herhalde bitiririz diye umut ediyorum yarına. Öğleyin de akşamleyin Allah izin verirse döneriz. Hayatımda hiç yapmadığım şey yalnız bu. Sadece uykusu çok olan kahve içiyor ya. Nikotin herhalde ayıltır dedim. İnşallah iyi gelecek. Akşama kadar çünkü bu çekilmez. <laughs> Uyku hali hiç çekilmez. Allah'ım ne oldu bilemiyorum ki ne oldu. Hiç uyuyamadım. İnsan gözünü yumur da uyumaz mı? Ben böyle bir şey yalnız arada oluyor bana. Bu 2-3 yılda bir yaşıyorum bunu yalnız ben. Arada oluyor. Artık nazar mı ne oluyor bilemiyorum ama beni böyle mahvediyor. Anacığım akşam su okudu verdi. Bunu genelde bize suyu okur nazar hissettiğinde. İkimizin de tansiyonları, dün benim de tansiyonum hani belki bir başkasına göre fazla değildi ama bana 13'e 9'du. Gündüz de öyleydim, akşam da öyleydim. Anneminki de herhalde 15-9'du galiba, aynen. Dedim ki anne herhalde uyuyamadık, belki de ondan da olabilir ama gündüz de aynıydım. Yorgunluk da olabilir. Güneş biliyorsunuz, her dakika dışarıdayım. Elimden geldiğince koşturuyorum. Ama şunu anlamaya çalışıyorum. Ya bu millete benim bir tatilim ne kadar derdi. 12 ayda bir kere gidiyorum. Her gün en ağır işindeyim. Elimden geldiğince koşturuyorum aşağı yukarı. Saat kaça kadar? Bunu çevre zaten biliyor. Esnaflarım, bütün herkes beni gören biliyor zor olduğunu. Ama ben bu millete ne bileyim kimseye kendimi açıklamak zorunda değilim. Bunu da biliyorum. Ama yine de insanın bazen ne bileyim ya Kızmıyorum desem yalan olur yani. Diyorum hani bu kadar da mı hak etmiyorum? Benim her türlü ayakta ayaktayım yani. Evimde öyleyim, burada öyleyim. Hep bir şekilde ilişkiler, akraba, işte ailemin yanında hep ayaktayım. Sürekli ben olmak zorundayım. Bensiz bir şey olmuyor. Her tarafa yetişmeye çalışıyorum. Mümkün olduğu kadar yetişmeye çalışıyorum. Hele de anacığıma elimden geldiğince yetişmeye çalışıyorum. Çocuğuma, yani bir insan bu kadar da ne bileyim ya. Çok görülüyor. Görüyorum yani. Şuradan ne bileyim bir yere gezmeye bile gitsen o bile sana çok görülüyor. Oysa ki akşama kadar zaten ayaktasın yani. Bu gezme dediğin bana bir dinlenme mola gibi bir şey hissediyorum. Aslında bana kalsa inanın ki evden dışarı bile çıkmam. Bakın yüzler yavaş yavaş yorgunluktan, yeni damar genişlemesinden roza rahatsızlığı var ya, stres yüze vuruyor. İster istemez. İnanın ki o kadar ki bazen ne istiyorum? Eve gidince direkt yatmayı tercih etmek istiyorum. Hani böyle bir fırsatım olsa diyorum. Ama o fırsatım yok. Olmuyor. Ya burada işlerim bitmiyor. Evde zaten bir şekilde yatamazsın. Çocuğun var, annen var. Yatamıyorsun, işin gücün var. Diyorum ya her yerde ayakta durmak zorundasın. Her yerde, bir yerde değil yani. İşte öylesin, evde durmak zorundasın. Bir insanın diyorum hiç mi hiç yardımcısı olmaz? Hani bir tane olsun destekçisi mi olmaz? Bir tane olsun. Hani evde de olsa bari olsaydı. Keşke evde olsun olsaydı. Onu da göremiyorsunuz. Ama ne yapacaksınız? Mecbursunuz. Mecbursunuz yani. Ayakta durmaya çalışıyorsunuz. Tabii bu da yoruyor insanı. İster istemez yoruyor. Bu şu yarına kalsın diyemiyorsun. Şu şöyle dursun. Mecbur yani. Ama diyorum ki beni anlamayınca kimse de ben de çok yoruluyorum. Gerçekten yoruluyorum yani. O kadar ki göze batıyor en ufak bir şey ya. Ne alakası? Şuraya kendime bir dinlenme molası veremiyorum. Hani bir yere gitsem hani yorgundan hesabı nasıl gidiyorsun? Ne alaka? Kırmak istememiş olabilir miyim karşımdaki insanı? Ben zaten genelde hayır kelimesini çok kullanamadığım için bu haldeyim. Ama çok da sevdiğim bir arkadaşım da, kesinlikle kırmayı istemediğim bir arkadaşım. Ne kadar yorgun da olsam dün akşam gitmek isterdim. Gittim de. Allah razı olsun. O kadar da iyi davrandı ki ellerinden geldiği kadar her şeyi yapmış, fazlasını yapmış hatta. Elinden geleni değil, fazlasını yapmıştı. Allah razı olsun diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Buradan yine izleyecektir. Çok teşekkür ediyorum yani. Bu kadar iyi niyetli bir insan bizim için her şeyi yapmıştı. Arkadaşlarım da tanıyor. En azından beraber komşu. Onlar da tanıyorlar. Hep beraber gittik. Tanıdığımız bir insandı.
İyiydi yani, güzeldi. Ev değişimi yaptı. Kiradan kiraya geçti. Ama evi çok güzel. Evine bayıldım. Gerçekten. Elif'imin hele şu lafına hep öldüm bittim. Dedi ki hayalimdeki ev dedi. Hayalindeki ev ne olduğunu biliyorum onun hayalindeki evi. Odasını istiyor. Biliyorum bir oda istiyor. Kendine ait bir oda istiyor. Bir de ne bileyim kendi halinde kalmak mı istiyor çocuk artık? Aile içinde 3 artı 1'di. Herkesin bir odası mı olsun istiyor. Böyle bir hayalim deyince kaldım yani. Bizim diğer evimizde çok mutluydu çünkü. Burada da mutlu ama çocuk yani ister istemez kendine ait bir yer istiyor sanırım. Yani yapabilir miyim? Şu anda öyle bir şey yapamam. Yani Allah kerim. Sadece insanların biraz daha anlayışlı olmasını isterim. Hani karşındakininle aynı yolda yürümüyorsun. Ne yaşadığını sen bilirsin. Kimse bilmez. Onu sen tanımazsın. Herkes kendi yaşadığını bilir. Kendi zorluklarını bilir. Kesinlikle. O yüzden de biraz anlayış istiyor insan bazen. Gerçekten bazen değil aslında. Şu ara nasılım derseniz bu bir samimi bir sohbet gibi olsun. Dinlenmek istiyorum. Her şeyden uzak. Hani bazen bana ihtiyaç duyulmasını istiyorum. Hep bana duyulmasın. Dinlenmemi sağlansın istiyorum. Hani Melek biraz da sen rahat olsun, kafan rahat olsun. Sen bırak beni boş ver diyen bir insan olsun. Hani beni boş ver, sen rahatına bak, dinlen, biraz dinlen diyen bir insanı çok istiyorum. Bazen hayatında insan öyle bir arıyor ki öyle bir insanı. Dinlenmeye de çok ihtiyacın oluyor. Çünkü yaptığımız iş stresli bir iş. Yapmak zorundasın. Çalışmak zorundayım. İş yeri bana ait yani. Hayırlısı işte. Allah'ımdan tek istediğim zorumu kolaylaştırsın. Benim için hayırlısı demiyorum artık. Hayırlısı belki kötü olan da hayırlısıdır. Bunu da öğrendim. Kötü olan da hayırlısı olabilir ama zorumu kolaylaştırsın, bana güç versin. Başka hiçbir şey istemiyorum. Biraz da insanlardan tabii bunu zor, zor bunu beklemek. Herkesin anlayış seviyesi farklı. Anlamasını istiyorum. Yargılamadan bir kere o insanı anlamasını istiyorum. Yani her şeyin göze batıyorsa orada biraz rahatsız oluyorsun. Bu eşimin gözüne batmıyor. Şimdi hakkını yiyemem. İşte oraya niye gittin, buradan niye geldin hesabı değil. Biliyor zaten hani benim böyle bir lüzumsuz gezmelerim olmadığını çok iyi bilir yani. İşine geldi işte her gün böyle bir yere çıkayım diyor. Yok şurada otururdum, burada gezerdim. Biliyor. Yorgun olunca nasıl olduğumu da çok iyi biliyor. Ama ne bileyim artık.
Elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum. İnşallah bu kahve de bana iyi gelecek de açılacağım. Belki bunu erken yayınlayabilirim. Yayınlayamazsam da anlayın ki yine meşguliyet vardır. Yayınlayamamışımdır. Akşama bırakmışımdır. Ama gündüz de yayınlayınca da çok da böyle bakıyorum izleyici yok hani. Çok fazla da bir şey izlenmeyince akşamdaki sanki daha mı fazla, saati geçirirsen daha az, daha da azla gidiyor. Ama işte diyorum benim bu ara bir şey oldu. Bu videoyu editlediğim bölümde orada bir sorun yaşadım. 2-3 kere silip bir daha çıkarmak zorunda kaldım. Bir daha yükledim. Yani bir sorun yaşadım. Bayağı bir uğraşmıştım. Ama dün çok zorlanmadım. Çünkü ayarlamışım. Bakalım. Bu arada saçlar hala boyanmadı. Pazartesiyi bekliyorum. Randevu almadım tabii. Bugün ararım bakarım. Geçen aradım belki giderim diye. Nasip olmadı. Kuaför belli ki kapalıydı. Ya fındığa falan gitmiş de olabilirler. Ay, kahveyi çok seven bir insan değilim. Aslında içmek lazımmış. Gerçekten içmek lazım ama çok da böyle istekli kahve içtiğimi söyleyemem. Keyif kahvesi değil. Bana keyif çayı lazım. Ben çay insanıyım. Kimi kahve sever ama ben de çay. Kahveyi binde bir defa eşlik edeyim diyerek, o da zoraki içtiğim bir şeydir. Ne bileyim, önceden yine içebiliyordum. Şimdi hiç içemiyorum. Şeker de koymadım, hep beter olmuş. Öyle arkadaşlar işte. Bugün de hava yine maşallah bayağı bir... Ay ben şunu nasıl durdurmuş muyum ya? Ay anlamadım, bu kendi kendine mi duruyor? Ne yapıyor? Başımın üstünde şöyle şey yaptırmıştım ya. Ay, gösterebiliyor muyum? Biraz daha yukarı kaldırayım. Vantilatör var başımın üstünde. Şöyle dursun. Ben bunu hep kapattığımı sanmıyorum. Ama kendiliğinden mi kapandı onu da anlamış değilim. Bozulmuyordur inşallah. Daha yeni aldım. Ay bir serinlik geldi. Zaten odada, yatak odasında kesinlikle vantilatörsüz yatılmıyor. Ama direkt kendime vurdurmuyorum. Hani kapıdan ağrı bana yerine geliyor. O bana yetiyor. Komşular köye gidiyor herhalde. Gelmişler de. Ne ekliyorlar? Ay Allah herkesin kolaylığını versin. Fındık diyorlar dala resmen. Yani yapışmış, çıkmıyor. Yağmur da öyle olmadığı için yağmadı. Kimi yerde yağdı. Belki orada yağan yerlerde bir kolaylık olmuştur. Ama buralarda öyle bir şey olmadığı için Bulancak'ta aynen yine uğraşıyorlar. Ay hıçkırık vurdu. Yine de uğraşıyorlar, ne yapsın.
Ne bileyim ya. Neyse arkadaşlar. Bu sabah sohbeti gibi oldu. Evet, nacizane sizlerle de duygularımı paylaştım. Sadece diyorum ya, insanların bazen anlayış bekliyorum, anlayış. Gerçekten anlayış bekliyorum. Benden daha ne bekleniyor, ne level atlamamı istiyorlar onu da anlamış değilim. Hani bir insanın bilemezsiniz içinde ne yaşıyor, ne yapıyor. Çünkü bu bir abartma değil. Dışarıda da her yerde olmak zorundayım. Evin içinde de olmak zorundayım. Ya her şeyde, en ufak bir şeyde melek gel, melek git, melek yap, melek getir, melek yapar, gider. Ama bazen de insan inan ki yani yorulduğunu anlayanı istiyor. Gerçekten istiyor. Bir tek üzüldüğüm nokta ne olur? Anacığım olur. Başka hiçbir şey olmaz. Dün de sağ olsun ona ben almaya gittim. Almaya gittiğimde baktım Kader'e söylemiştim zaten annemi getirir misin sen diye. Saat 10 olmuştu çünkü. Kader'e onu çeyrek geçe mi neydi? Biz de geldiğimizde 10.30 falan herhalde. Çıktık işte dolmuş falan. Dolmuşta gittik geldiğimiz için. Kader baktım bırakmış geldi. Çok sevinmiş anacığım da ne yapsın? 2 tur atıyor işte. Kadın yaşlı. Şimdi o da istiyor. Hep evde hep evde nereye kadar? Arada böyle hali olmuyor. İstiyor gitmeyi ama hiçbir gidesi gelmiyor. Ay kahveye geldi sanki bana. Ay çok şükür. Vallahi biraz gözümü açtı. İyi geldi sanki kahve. Kahvaltı bile yapmadım çünkü o kadar yemişim ki <laughs> diyorum tövbe. Aşiriyet iyi değil. Gerçekten iyi değil. Ondan da uyuyamadım. Diyorum ya arkadaşımız o kadar iyi bir insan ki kıramadım. Onun tadına bakın bunun derken bayağı bir yemişiz. Hazırlamış yani. O kadar emeği geçmiş. Şimdi yememek olur mu misafirlikte? Kahveye de çok ısrar etti ama dedim ki ay daha yeter, bir de kahve içersem ben gidişatımı hiç iyi görmüyorum dedim. Çünkü ye iç ye iç nereye kadar, tatlısından tut da her şeyini yapmış. Allah razı olsun. Allah gönlüne göre versin. Evinde de mutlulukla, sağlıkla, öncelikle sağlıklı oturmak nasip etsin ya Rabbim. Heves aldırsın Allah'ım evinden. Evinde çok mutlu gördüğüm kadarıyla. Allah'ım daha da mutlu etsin. Arkadaşımızı gerçekten mutlu oldum. Onun adına ben de mutlu oldum. Öyle işte. Neyse efendim. Görüşmek üzere diyeyim. Ben bunu ayrı bir vlog olarak yapacağım. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı günler diliyorum sizlere. Bakın nazar nereden çıktı. Vantilatörüm var diye benim. Aşağı indi. İyi ki de camı falan da vardı. Kırıldı. İyi ki de burada oturmuyormuşum ve kimse de yokmuş. Birden iniverdi. Kapı bir yıkıldı. Bir tövbe estağfurullah ne oluyor dedim. Ben genelde burada oturur televizyon izlerdim. Komşum sağ olsun dedi ki bana, dışarı gel ya, hava al biraz dedi. Uyuyorsun ayakta dedi. Ben de dışarı çıktım. Ha burası bir indi aşağıya. Neresi indi diye şok olduk. Bir koştuk ki burası inmiş.
Allah'ım olacak var demek bundan çıktı. Allah'ım korusun ya Rabbim nazar. Ortalık aşağı indi birden. Bakalım çocuklar gelince yine taktıracağım da cam taktırmayacağım bu sefer. Böyle taktıracağım.